Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sağlıklı krokan yapacağız. Proteini yüksek ve şekersiz bir krokan olacak. Uygun bir kabın içerisine bir yumurta koyuyoruz ve yumurtayı çırpıyoruz. Üzerine 1 su bardağı ikiye bölünmüş yer fıstığı koyuyoruz. 1 su bardağı iri doğranmış ceviz koyuyoruz. 1 su bardağı yulaf koyuyoruz. 1 yemek kaşığı susam ekliyoruz. Son olarak 4 yemek kaşığı bal ilave ediyoruz. Eğer daha tatlı seviyorsanız 5 yemek kaşığı bal ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz cam fırın tepsisine karışımın tamamını döküyoruz. Karışımı tepsiye yerleştiriyoruz. Önceden ısıttığımız 150 derecelik fırında 25-30 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pişirme süresi sizin fırınınıza göre azalıp artabilir. Kontrol ederek pişirmenizde fayda var. Hafif kızarmış olan krokanı fırından çıkartıyoruz. Yağlı kağıt ile beraber krokanı bir kesme tahtasının üzerine koyuyoruz. Sıcak olan krokanı bıçak ile dilimliyoruz. Krokanı soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan krokan bıçakla dilimlediğimiz yerlerden kolay bir şekilde bölünecektir.
Dilimlediğimiz krokanları servis tabağına alıyoruz ve afiyet olsun. Ben bu tarifi severek ve beğenerek yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de tarifi denedikten sonra yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.